Sayın basın mensupları, Sayın Fıstık Oda Başkanım, Fıstık üreticiler Başkanım, özellikle Türkiye'de yetişen fıstığın yüzde 42'si Şanlıurfa'mızda yetişiyor. Burada Şanlıurfa milletvekillerine, Gaziantep milletvekillerine, Siyirt milletvekillerine ve Sayın Tarım Bakanımıza seslenmek bir fıstık ağacının yetişmesi 15 yıl ancak ürün elde ediyoruz. Bundan dolayı aldığımız bir duyuma göre ithalat, fıstıkta ithalat olacak. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Zaten bu yıl bir tarafta don, bir tarafta kurallık, bir tarafta ağaçlarımızın kuruması, bir de ithalat üstüne girince çiftçilerimiz çok zor durumda. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Ee, bir an önce bu ithalatın olacaksa da durdurmasını özellikle rica ediyoruz. Çiftçilerimiz çok zor durumda. koraklıktan dolayı, dondan dolayı çok zor bir yıl geçirdik. Ee, bizi de sesimizi duysunlar. Sayın Başkanlarımız da ayrı açıklama yapacaklar. Özellikle çiftçilerimiz sabahtan beri bizi sıkıştırıyorlar. Olmaması için. Teşekkür ederim Sayın Başkan. <laughs> kıymetli Odası Değerli Sıkırat Şehir Başkanım ve çok kıymetli basın mensupları. E, son iki gün içerisinde kamuoyuna meşgul eden fıstık e, ithalatıyla ilgili bir fıstıkçılar odası olarak kendi esnafımız e, adına gerekçeler fıstık üreticileri adına bu e, konuya bir açıklığı getirmek istiyorum. Zaten son iki yılda kuraklık etkisinde kalan üreticilerimizin mağdur olduğu ve 2024 yılında fiyatların çok düşük olduğu bir dönemde kimseden ses çıkmazken 2025 yılı içerisinde yine bir, sıf, bir tarafta kuraklık, bir tarafta da donun zarar verildiği gül çiftçiye yine zarar ederken baklava üreticileri çiftçinin bu mağduriyetini hiçe sayarak kendi kar oranlarını artırmak hedefliyorlar. Bu yılda üreticilerimiz ve fıstık tüccarlarımız az da olsa para kazandığı bir dönemde bu defa 3-5 tane baklava barınlarının ortaya çıkıp arttırması kadar yanlış bir şey yoktur. Fıstık üreticilerimizin ve tüccarlarımızın alın terine karşılık bir sayısızlıktır. Geçen yıl fiyatlar 200-250 olduğu zaman da %300-400 para kazanan baklava firmaları bugün paralarını e alarak bazı bugün karlarını bazı alması üzerine çıkıp fıstık ihalatı, ithalatı talep etmekleri bizlere yapılmış çok büyük bir haksızlıktır. Baklava fiyatlarının yüksekliklerinde biz de çıkıp yurt dışından fıstık mı ithal edelim? Bunun kadar yanlış bir şey yoktur. Bu talebimizin gerek bakanlık ve diğer kurumları değerlendirilip en kısa zamanda ithalat edilecek olan fıstığın da önüne geçip gerek fıstık üreticilerimizin gerekse de e, tüccarları da e, hesaba alarak sadece 3-5 tane baronun değil on binlerce kişinin ekmek teknesi olan bu fıstıkla ilgili olan sektörüne de derhal iyileştirip kendilerine destekli olmalarını bekliyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Başkanım isim soy isim de söylersiniz. Fıstık Şuraya Oda Başkanı Ahmet Aslan. Kıymetli basın mensupları, değerli başkanlarım. Maalesef çok sıkıntılı bir konuyla karşınıza çıkmış olduk. Bizim en büyük sıkıntımız üreticiler olarak bizim yanlış anlaşılmamız. Biz buradan sizin aracımızla Sayın Bakanımıza, Bakanlığımıza ve yetkililerimize seslenmek istiyoruz. Lütfen böyle ciddi konularda ziyaret odalarımızla, üretici birliklerimizle, esnaf odalarımızla birlikte hareket edilmesi, konunun gerçeklerin bizden dinlenmesi bizim en büyük önceliğimizdir. Şu anda bakanlığımız konuyla ilgili gerçekten yanlış bir bilgi içerisinde ve bu yanlış bilgi üzerinden bir operasyon yapma gayretinde. Biz bunu asla asla kabul etmiyoruz. Benim üreticimin kanı yerde sevgili arkadaşlar. Malumuz bir kuraklık geçti. Ağaçlarımız bırakın mahsuru, ağaçlarımızın kökleri kurmaya başladı. Biz ağaçlarımızı kurtarma derdine düşmüşken geçen yıl fiyatlar 200 TL civarında olup fıstığımız yerinde yerine sürülürken bu yıl biraz fıstık fiyatları düzeldi. Ancak bildiğiniz gibi kuraklıktan dolayı ve yok yıl olmasından dolayı bizim zaten geçen yıla göre masul, elde etmiş, etmiş olduğumuz mahsul %20 civarı. Bizim bu sene elde etmiş olduğu bütün yüksek fiyatlara rağmen fıstıktan elde etmiş olduğumuz gelir anca ve anca bizim huzur, gübre, ilaç ve diğer masraflarımızı kurtaracak olsun. Şimdi bakanımıza giden bilgiler bu fıstığın üreticinin elinden çıktığı yönünde sadece tüccarın elinde kaldığı yönündedir ve bu gerçek değildir. Bizim şu anda fıstık üreticimiz yeni yeni hasat döneminde biliyorsunuz kırmızı kabuklu fıstık 9-10-9-15'te hasata başlamış. Şu andaki fıstık hala bizim üreticimizin elinde ve bu mağduriyet gerçekleşirse en büyük mağduriyeti de bizim üreticimiz yaşayacaktır. Biz buradan gerçekten spekülasyon yapmıyoruz. Demoloji yapmıyoruz. Üreticimizin gerçekten haklarını savunmaya çalışıyoruz ve bakanlığımızın da bizlerle diyalog haline girmesi bizlerle diyalog halinde bu işin sonuca vardırılması yönündedir. Hepinize sevgiler. Tabii bak baş Şanlıurfa kısa üretimine ee, bir başka. özellikle ticaret bakanı ve tarım bakanımıza seslenmek istiyoruz. Üç tane baklavacı, beş tane ticaret, on binlerce insanı değiştirmesinler. Saygılarımı sunuyorum.